Herkese merhaba arkadaşlar, bugün başlayan gördüğünüz üzere arkadaşlar size mükemmel bir şeyle geldim. Biliyorsunuz Samet abi, Samet Parlak yeni tişörtler, sweatler çıkardı G B P özel ve normal Black Knight, Aura ve balık da var bildiğiniz üzere arkadaşlar. Bunu almak için sametparlak nokta com nokta tr'ye girdiniz. Aşağıda linki bıraktım. Diyelim arkadaşlar ona girdiniz. Beni desteklemek istiyorsunuz ve indirim mi almak istiyorsunuz? Mesela forma mı alacaksınız arkadaşlar? Buraya geliyorsunuz. Bakın özellikle kendinize uygun bedeni seçiyorsunuz. En ve boydan seçtiniz değil mi arkadaşlar? Seçtikten sonra buraya geliyorsunuz. Diyelim on iki on üç sepet ekle diyoruz. Fark etmez ne oldu herhangi bir. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi sepet eklendi. Sepeti görüntüleye tıkladık. Evet arkadaşlar şimdi sepete geldik. Buraya kupon yerine arkadaşlar tryhard on yazıyorsunuz. Bakın birleşik. Tryhard on. Sayıyla sonundaki on. Buraya kuponu kullana bastınız değil mi arkadaşlar? Ve arkadaşlar kupon kullanıldı. Size yüzde on bir indirim sağlıyor. Ne oluyor? yüz kırk dokuz lirayken hatta yüz kırk dokuz lira artı dokuz lirayken yani size yüzde on harcıyor. Yaklaşık on dört lira on beş lira size indirim yaptı. on beş lira daha az alıyorsunuz ve bunun bana çok büyük desteği oluyor. Ve sivitler ve formalar çok kaliteli, almanızı kesinlikle öneririm. Ben de Black Knight'tan aldım. Ben de giyiyorum onu. Çok güzel formalar ama almadan önce ne yapıyoruz arkadaşlar? Tryhard on kodunu kullanmayı unutmuyoruz. Ve arkadaşlar Samet abi yaptı bunu. Ona da çok teşekkür ediyoruz buradan. O yüzden aşağıya linki bıraktım zaten. sametparlak nokta com nokta tr'ye girip alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Seviliyorsunuz. Evet arkadaşlar şimdi videomuza başlıyoruz. Yanımda Tuvalet var. Tuvalet hoş geldin kanka.
Hoş bulduk arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün Duo Squad oynayacağız ve başta da gösterdiğim sivitleri alırken benim kodumu kullanmayı unutmayın. Tryhard on koduyla. Ve arkadaşlar içerik mağazasına girip benim kodumu kullanırsanız, yani kodum ne? G B P tryhard X. Bu kodu arkadaşlar kabul ediyorsunuz ve burada tik verse doğrudur arkadaşlar. Bakın tabii tik. Ve arkadaşlar açıklamadan Discord'uma gelip mesela aldığınız şeyleri atarsanız ben de video sözü bizim takipçilerime mesaj attım. Daha da uzatmayalım. Tuvaletin de kanalı açıklamada onu da kesinlikle unutmayın. Ve şimdi hadi oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar şimdi oyuna giriş yaptık. Karşımızda arkadaşlar bir squad gördük. Hemen onları açacağız tuvaletle. Tuvalet öldürecek miyiz hepsini?
Evet, bir fight var burada, hemen onları yok etmeliyiz. Gördüğünüz gibi duvara sıkmaya çalışıyor. Şimdi bunu bir ağzına vuralım.
Valla bot mudur nedir ya? Gel lan buraya. Keko. Nerede lan bu?
Neredesin lan?
Kanka ben hayatımda gördüğüm en iyi aimsiz insanım.
Lan adam simsiyah gözükmüyor. Adam nerede?
Abi öl artık.
elli iki vurdum. otuz beş. bir, bir canım. Dur, adamlar bizi öldürecek.
O adam da bir cana.
Adam mor pompa var.
Öldü. Arkadaşı bana pek iyi davranmayacak. Öyle hissediyorum. Pek nazik davranacağını düşünmüyorum.
Bomba attım adamın içine.
Adam bomba attım Doruk.
Bayağı bomba attı. Ölüyor ölüyor. Crack oldu adam.
bir H P, bir H P, bir H P, yirmi beş kırk dokuz white.
Ee, şeyim yok, pompalı mermim yok. Bir.
Dead. Mor pompalıyım. Tamam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kadar kestik.
Tabii ki de tryhard var yani burada.
Ee,
Tryhard olduğu için tabii alacağız.
tamam bas hemen, bas rushlayalım. Gel direkt eğik evlere.
Nerede? İlk evler shit on, S player, beş kill, yedi kill, dokuz kill. Kanka F P S'in düzeldi mi bu arada?
Evet de senin niye shield'ın yok hala?
Çünkü aptal bot sıfır P R bir takım arkadaşım bana hiçbir şey vermedi.
<laughs>
Adam yok.
Neyse boşver.
Burada aptal bot öldü.
Aldın mı?
Evet, aldım aldım.
Evet arkadaşlar, diğer arkadaşımız da geldi burada free kill.
Arkanda. Nerede Ardo?
Nak.
Üstünü ara.
Oo ya Doruk neyse tamam. Evet arkadaşlar, şimdi shield'ımızı basıyoruz. Doruk al sen de şunu.
Kanka A R mermisi.
Anana.
Ay A R diyorum, pompalı altı mermi var. Oha!
Evet arkadaşlar, şimdi diğer adamı da arıyoruz. Kaçtı maalesef. Nereye kaçtı lan o?
Ya aga her şey evet arkadaşlar mı diyorsun? Kayarım sana.
Evet arkadaşlar.
Ya
<laughs> Nereye gitti bu herif ya? Adam uzman kaçışı çıktı valla.
tabii ki de.
Keşke üstünü tarasaydık. Aa gördüm gördüm gördüm.
Dedim.
Otobüsün oraya gidiyor. Otobüsün oraya gidiyor.
Ben de.
Fry küvelet.
Crack. Öldü. Ee, şey.
Sen de öldün ama.
Met.
Yemedi. Ben yürüyen ambulans değilim ben de. Adamların da ağzına vurduk, şimdi ilerliyoruz.
Hiçbir şeyin yok mu?
Hayır gel kuma gidelim.
Lan o yirmi canım var, ne gitmesin ama.
Aa!
Ha bok yok.
Aman aman nereye geldik?
Onunla mı salmayacaksın? Ha.
Bir de hemen buradan drift atalım.
Safe'e götürüyorsun değil mi? Adam var adam.
<laughs> Hayır hemen drift atıyoruz.
Adam var.
Lan son, zon geliyor, adamlar keseriz Doruk gel.
Ya gel.
Doruk zon geliyor. Zon.
Oha.
Oy! Nos kapattım havada.
Boş yapma. İzlerim ha bak videoda.
Allah çarpsın nos kapattım.
Şu bir milyon beş yüz round pompalısı var adamın.
Evet arkadaşlar.
Ölüyor.
Tam lak. Ya arkadaşlar bir kill için geldiğimiz yerleri görüyor musunuz ya?
Arkadaşı. Hayır hayır arkadaşı var.
Çok ayıp.
Arkadaşı burada, tecavüze uğradım.
Geliyorum. Nerede? Allah! Vurdu bana.
Adam iyi oynuyor.
Hadi bot tuvalet.
Bu mu iyi oynuyor oğlum? Botuşa bak.
Hadi.
Ya Doruk ya.
Evet, dediğin şeye bak.
Doruk kaldır kaldır.
Botuşa bak diyorsun, ölüyorsun.
<laughs> Arkadaşlar bakın Doruk bizi bir kill için nerelere getiriyor, sonra öldürüyor, sonra bize laf atıyor ya.
Ka- bu arada kaldıra kaldıra gitmemiz lazım. İndir kaldır, indir kaldır.
Hayır. Al şunu, al şunu al. Şunu al, şunu al.
Neye?
Evet.
Medkit'i şimdi mi vereyim?
Sakın edit yapma buradakini. Ölüyorum.
Gel. Bas gaza.
Koş koş koş, arabaya arabaya arabaya.
Bas gaza aşkım, bas gaza.
Bin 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 çabuk koş.
Nerede?
Burada burada burada.
Arabadayken medimi basacağım. yirmi beş, yirmi dört.
Çok basman lazım.
Bastım. Kolaydı.
Slurp tırı var. Slurp tırı kırmamız lazım.
Sörftür mü? Dalga mı geçiyorsun? Zamanı mı? Yürü yürü.
Gitmiyor ki araba.
Harbi bu araba değil kanka ya.
Ya tır işte <laughs> gitmiyor ya.
<laughs> Kanka buzla gidersek. <laughs>
Doruk benzin bitiyor, öldük.
Fulleyim kanka.
Allah, zonda da adamlar var. Evet arkadaşlar, Doruk yüzünden şimdi e, adamları öldüğümüz için şu anda yirmi canla zondan çıkıyoruz ve hiç can basma eşyamız yok.
Oh. <laughs> Var var, mini var. <laughs>
on üç canım var arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Atamıyorum.
Evet, çok fazla işime yarayacak bunlar.
Adam var.
Şaka yapıyorsun. Nereden bildin? Aha, adam canlandırıldı ve burada medkit falan var, loot var.
Adam canlandırılmadı. Adam canlandırma otobüsü.
Amanin loot var.
Ah.
Canlandırıldı, Allah çarpsın canlandırıldı.
Tamam öldük.
Bak Allah çarpsın burada adamlar geziyor.
Lan tamam. Çarpılacağım birazdan kuzum. Ark Arkada da adam var.
Öldüm öldüm öldüm, help me help me.
yüz on. Arda Tanis.
Doruk bana acil yardıma gelmediğin anda ben öldüm. Batım, aa tam batım fullmüş lan, batım fullmüş.
Arda bir milyon pingi var.
Nereye tarıyor oğlum bu manyaklar? Ha, arkadaş bizi tarıyor.
Aa öldüm. kırk dokuz can.
Doruk, Doruk, Doruk medkit atıyorum. Medkit'e bas, ben tutuyorum.
Bayağı tutuyorsun kanka. Kanka bayağı tutuyorsun.
<laughs>
<laughs> Kanka geldi. Adam.
Tamam çekil Doruk oradan çekil. yüz altmış.
Arda hadi.
Evet lan yanıyorum.
Hadi Arda. Hadi. Yanıyorsun Arda.
Lan yanıyorum lan.
Biliyorum. Arda hadi Arda.
Hayır abicim.
Evet baba.
Abicim bana bunu yapmayın.
Hadi Arda, hadi Arda. İki dakika. Hadi Arda, hadi Arda, hadi Arda.
Hayır aga.
Hadi Arda oğlum, yaptın şovunu.
Arkadaşlar çok heyecanlıyım şu anda. dört ve bir kaldık.
Evet hadi dört bir. Arda öldü.
Adamın da eğimi yok arkadaşlar, benim de eğimim yok maalesef.
Ay. Evet arkadaşlar, video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Güzel video oldu. Arda'ya da geldiği için çok teşekkür ederim Arda.
Rica ederim.
Arkadaşlar Samet Parlak Shop'tan bir şey almadan önce sametparlak nokta com nokta tr'den benim kodumu kullanırsanız tryhard beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar ve Shop'ta yüz kod G B P tryhard'ı kullanmayı unutmayın. Açıklamadan Discord'uma gelebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Seviyorsunuz. Abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bye bye. Kanka benim çıkmam gerekiyor, haberin olsun.
Ben de yapayım geçişi.
Çabuk yap çıkışı.
Tamam. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik.